Sibel'cim nasılsın? Hoş geldin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok iyi gözüküyorsun.
Çok teşekkür ederim Derya Hanım.
Ee, neler yapıyoruz bugün?
Bugün e, iki tane yemek ve e, garnitürümüz var. Bir de tatlımız var. Öncelikle e, mantolu patlıcan yemeği yapacağız.
Ne demek o?
E, <laughs> evet evet.
Kış geldi diye mi? <laughs>
Patlıcanlara da manto giydirelim dedik. Normal bir köfte hazırlayacağız Derya Hanım. Ben e, programdan önce patlıcanlarımı kızarttım ama arzu edenler e, fırında közleyebilir de. Yani fırında da pişirebilirler, kızartabilirler de.
Kabuğunu soyduktan sonra mı kız?
Kabuğunu soyduktan sonra yalnızca bu sap kısmını e, almıyoruz.
Atmıyorsun.
Evet, almıyoruz.
Ee, bir dakika, onu bir ben göstermek istiyorum şöyle.
Tabii.
Ee, patlıcanı şöyle şapkasıyla, yani kesmeden bu şekilde kabuklarını soyup e, hemen bir sıcak tavaya atıp çıkardın herhalde galiba.
Evet. Evet. Evet, arzu edenler de fırında da yapabilirler, fark etmez. E, ben havlu kağıda fazla yağını aldırdım. Burada da yarım kilo kıymamız var.
Evet.
Galeta ununun üzerine bir çay bardağıydı galeta unumuz. Yarım çay bardağı kadar sütümle ıslattım. Artık içerisine ne arzu ederlerse ben biraz sarımsak ekleyeceğim.
Sen galeta unuyla yapar mısın köfteni?
Yaparım. Zaman zaman yapıyorum.
Güzel oluyor mu?
Evet, oluyor.
Ben denemedim.
Ee, özellikle evde bayat ekmek kalmamışsa kurtarıcı oluyor benim için.
Yok.
Hemen yapıveriyorum.
Ben de yıllar önce bir kere yapmıştım. Yok, güzel oluyor.
Evet.
Tamam, hatırladım şimdi.
Güzel oluyor. Yo, güzel oluyor. Bir de sütle ıslatınca şişiyor.
Bak, sütle ıslatmamıştım. Bu da çok iyi bir bilgi.
Aha, şişiyor. O, o zaman daha da iyi oluyor. Tuzunu, kimyonunu, biraz da karabiber. Soğanımız var. Bir tane rendeledik. Suyunu sıktık. Ve bir tane yumurtamız var. Bununla güzel bir köfte yoğuracağım ben. Bir taraftan da domates sosu hazırlıyorum üzeri için Derya Hanım. Bunun için de dört beş tane domatesin kabuklarını soydum. Kare kare yemeklik doğradım. Burada pişiyor. İçerisine biraz sarımsak ekledim. E, tuz ekledim. E, biraz pişmesine yakın sızma zeytinyağı gezdireceğim. Bir iki tane de kesme şeker atacağım içerisine. Domates sosumuz da hazır olacak. E, üzerine dökeceğiz. Sunum esnasında, servis esnasında üzerine döküyoruz domatesimizi de.
Süper. Hı hı.
Evet. Şimdi ben şuradan bir parça alıp göstereyim. Daha sonra ben yoğurmaya devam edeceğim. Şimdi şöyle büyük bir parça alıyoruz elimize.
Hı hı.
İyice yoğurduktan sonra birazcık daha alacağım. Mümkün olduğunca küçük patlıcanlar tercih edersek porsiyonluk servisi, yani büyük patlıcanla da yapabilirler ama servisi daha kolay.
Yok, böyle daha güzel.
Yani bir kişiye bir kişiye şöyle gördüğünüz gibi bunu açıyorum.
Evet, bunu söylemen iyi bir şey.
Evet, bir tane patlıcanı içerisine yerleştiriyorum. Bu kısmı kalacak Derya Hanım.
Tamam.
Böyle bunu saracağım.
Hatta burada eksik kalırsa buradan tamamlayacağım ben onu.
Tamamlayacağım.
Ve bu şekilde yağlı kağıt serdiğim tepsime dizip fırına veriyorum.
Ay çok güzel bir şey.
Piştikten sonra göreceksiniz bir patatesli garnitür yapacağım. Ben patatesli garnitürü altına koyuyorum. Bunu üzerine, üzerine de domates sosu, o şekilde servis yapıyorum.
Ne diyorsun?
Garnitürüyle beraber çok çok şık oluyor.
Aa, bu olay bir şey. Çocuklar ne diyorsunuz? <laughs> Ya burada stüdyoda herkes bu o, olaya bayıldı. Ben de bayıldım doğru.
Zaten kaplıyor böyle.
Ee, hiç e, görmemiştim. Ee,
Armut e, patlıcan da diyorlar, armut köfte de diyorlar, mantolu köfte de diyorlar, mantolu patlıcan da diyorlar.
e, bir şey söyleyeceğim. Sibel, sizin Adana patlıcanından da olmaz mı bu?
Çok güzel olur, küçük küçük.
Küçük küçük değil mi?
Evet, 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 harika olur.
O, o da e, çok hoş olabilir.
Harika. Gördüğünüz gibi zaten kapladı.
Bunun üstüne hiçbir şey sürmeyecek misin?
Hayır, hiçbir şey sürmüyorum. Bu şekilde fırına veriyorum. Köftenin kendi yağıyla. Zaten içini de ben kızartmıştım. Yağı vardı.
Aa, bu çok güzel bir şey.
Hepsini bu şekilde tamamlayacağım. Fırında pişecek. Sosum hazırlanacak. Sonra zaten birlikte garnitürünü yapacağız.
Demek ki benim bir sonraki aile yemeğimin e, olayı budur.
Ondan sonra sunacağım. Yemi. <laughs>
Budur.
Çocuklar da bayılır aslında.
Ha?
Çocuklar da bayılır.
Evet.
Çocuklar da bayılır.
Evet.
İçinden sürpriz patlıcan da
Çok güzel bir şey yani.
Evet.
çıkıyor.
Patlıcanlı kebap.
Sürpriz. Evet.
Evet.
Altında patates e, sosu.
Evet.
Patates sosunu biraz sonra mı göstereceksin?
Onu biraz sonra, evet. Patates röşte olarak hazır.
Domateslerini pişiriyorsun.
Domateslerimiz pişiyor. Birazdan da patatesini hazırlayacağız.
Ay şahane. Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Ba- e, bayıldım bayıldım.
Şimdi biz patlıcanımızın yanına bir garnitür hazırlıyorum ben. Patates röşti deniyor. Ee, bunun içerisinde haşlanmış patatesimiz var. Ben sıcakken tuzumu ekledim. Ee, bir de sarımsak ekledim bir diş kadar. Burada gördüğünüz gibi taze soğanları ince ince kıydım. Bunun içerisinde frenk soğanı aslında kullanılıyor. Ama frenk soğanını herkes bulun, bulunmuyor.
Her yerde bulunuyor mu?
Yok, büyük marketlerde var ama zaten frenk soğanı e, sarımsak ve taze soğan arası bir lezzet. Onun için ben sarımsak ve taze soğan koydum. Yani lezzet olarak bu ikisi.
Tamam. Tamam.
O yüzden bu ikisini kullanabilirler. Birazcık da karabiberim var.
Tamam.
Ekliyorum. Bu kadar. Hazır. Böyle karıştırıyoruz. Daha sonra bundan ben yuvarlak köfteler yapacağım. Ve burada tereyağında arkalı önlü onu kızartacağım.
Evet. Bu nereye, neyin yanına oluyor?
İstedikleri et, tavuk yanına garnitür olarak da yapabilirler.
Ha, garnitür olarak yapıyor.
Veya yanına bir salata yapıp bütün olarak tavada pişirip tek parça halinde. Ben porsiyonluk olarak pişireceğim. Ama isterlerse bütün olarak da pişirip dilimleyip yanına bir salatayla da yiyebilirler.
Kesebilirler.
Kahvaltılara da yapabilirler.
İşte bunu, bunu Sibel, Kastamonu patatesinden yapacağım.
Ah.
Bak, gerçekten söylüyorum yani hiç böyle ağzımdan tadı gitmeyen, e, kokusu, tadı farklı, bazı şeyler farklı.
<laughs> Evet, evet. Evet, böyle ben porsiyonluk hazırlıyorum. Ama dediğim gibi evet, isteyenler Tek parça halinde de hazırlayabilir.
Ha böyle yapıyorsun. Ama bu çok akıllı bir şey.
Ben e, patlıcanın altına koyacağım için hani herkese birer porsiyonluk olsun diye bu şekilde hazırlıyorum.
Çok çok güzel. Patlıcanlar ne oluyor?
Pişti.
Pişiyor. Peki ayrılıyor mu üstleri, böyle çatlıyor mu?
Bazen çatlayabiliyor ama çok ufak tefek çatlaklar oluyor. Hepsinde değil yani, ufak tefek.
O kadar. Ay çok beğendim. Patlıcanı kesin yapacağım. Çok iyi bir fikir değil mi?
Teşekkür ediyorum. Bu kadar.
Ee, vallahi süpersin Sibel'cim.
Teşekkür ederim.
Onları kızartacaksın azıcık yağda. Evet, patatesler ne oluyor böyle?
Patatesler pişiyor Derya Hanım. Siz de bu esnada teşekkür ederim.
Süper güzelmiş, süper. Evet.
Tatlımızı yapıyoruz.
Şimdi tatlımız e, galiba çok kolay bir şey olacak.
Parfe yapacağız. Çok kolay, evet.
Kaç yumurta var orada?
Üç tane yumurta var. Yarım su bardağı toz şeker var. İyice şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Burada gördüğünüz gibi şanti var. Bir kutudan iki poşet şanti çıkar. İkisini de bir su bardağı sütle çırpıyoruz. Yani iki poşeti bir su bardağı sütle çırpıyoruz.
Hı hı.
Yarım su bardağı süt içerisinde de iki tatlı kaşığı granül kahve erittim.
Hı hı.
Burada da bir buçuk paket kadar, iki paket de kullanabilirler. Damak tatlarına göre değişir. Bisküvimiz var. Bunların hepsini, şimdi ben bu krem şantiyi buraya ekliyorum. Bunların hepsini ben karıştıracağım Derya Hanım. Ondan sonra da bisküvimle birlikte,
Ee, krem, krem şantiyi kendimiz mi çırptık?
evet kendimiz çırptık. İki poşeti bir su bardağı sütle karıştırdık. Bunları karıştırdıktan sonra ben biraz sonra ilave yapacağım üzerine.
Evet.
Kahvemiz de var. Bunu da ekliyorum.
Granül kahve.
Evet, hepsini çırpacağım. Bunun üzerine koyacağım. Gördüğünüz gibi böyle bir poşet geçiriyorum. Özellikle poşeti mutlaka, evet kakaolu, özellikle kakao.
Ee, kakaolu mudur bu? Kakaolu petibör bisküvi.
Hangi marka, hangi model isterlerse kakaolu daha güzel ve lezzetli oluyor. Onu belirteyim.
Evet.
Bunun içerisine boşaltacağım. Burada gördüğünüz gibi kavrulmuş fındığım var. Bunu da ekliyorum.
Fındık koyuyorsun. E, çok basit bu.
Çok basit, bu kadar Derya Hanım. Hepsini birbiriyle harmanlayacağım. Ben önceden yaptım, getirdim.
Kaç yumurta var?
üç yumurta var.